Mesela
Ne hesabını bağlayacaksın? Steam hesabını mı?
yok, Krafton hesabına. PUBG hesabım var ya Krafton'da.
Hmm.
Bir saat süre izleyene tişört, 2 saat izleyene eteğe hediye ediyor. İzleyiciye de hediye ediyor. Aa ne güzel lan. Oğlum izleyin lan. Abone olun oğlum.
Nereye gidiyoruz?
Rondo. Rondo rondo.
Kenan Baba bizi gene götürüp böyle çok kalabalık bir yere atacak Taner.
Atacağım lan sizi. Cehennemin dibine atacağım.
Hadi.
Bekleyin.
Gene arkamıza bakmadan kaçacağız.
Aha burası lan.
O yüzden şuraya atlıyoruz Taner.
İyi mi? Yok vazgeçtim şurası.
Kenan sarıya sarıya.
He.
Yapış bana yapış.
Oğlum.
Bana yapış. Senin şeyine uyarsak 2 dakikada öldürürler bizi.
Ha yok, siz 3 dakikada ölüyordunuz yoksa.
Oğlum biz bu haritada kaç kere birinci olduk Taner'le ya. Ayıp ayıp.
Gecenin 3'ünde botlarla olursunuz tabii.
Yo gayet de akşamın bu saatinde normal oyuncularla oynuyoruz hayat.
O zaman ne korkuyorsunuz oğlum?
Taktik ve strateji gereği oraya inmeyi doğru bulmuyoruz.
Hı.
Boş.
Gördüğün gibi bak. Kimse yok, koskoca şehire gidip loot yapacağız şimdi. Taner araba gördün mü inerken? Şurada bir garaj var bak.
Gelen var mı?
İleride beyaz var.
Var ileride beyaz, evet.
Arabaların yerini bilelim de. Ben şöyle bir tık
Haritayı çözemedik ki, kocaman zaten.
bir sokak ileri indim ben. Aa havai fişek var. Görevi olan varsa gelsin.
Arka mahalleye indim.
Havai fişek görevi yapmamış olan varsa gelsin bak.
Bende yok.
Pusuya indim.
Ben yaptım.
Yaptın mı sen görevi?
Onu yaptım. Benim CS9 var ya.
Taner sen yaptın mı havai fişek görevi?
Yaptım.
Oyun benim kafamı karıştırıyor ya.
Ne yapıyor o işleri?
Sırf burada olduğumuzu diğer insanlar anlasın diye.
Bir fişek atayım da dedim. Mami izliyor mu oğlum bizi?
O Galatasaray maçını izliyor.
Galatasaray maçını izler ama Mesut amcasını izlemez.
Ne yapsın şimdi?
210 tarafına drop düşüyor. Uzak ama.
Çıp çıp burnumun dibinde gezen hanginisin? Kenan.
Hı?
Hep dibimde gezen sen misin?
Bir yerlerde geziyorum da bilmiyorum neresi. CS9 gören haber etsin.
Ederiz.
Mesut abi Twitch'te misin şu anda?
Evet.
Tamam. Nasıl giriyordum Twitch'e ben?
Twitch.tv adresine tıklıyorsun. Kenan link şey yaptım, işaretledim.
Şşş, kullanıcı adım neydi?
Dedim bana.
Sen bana abone değil misin oğlum Twitch'te?
Kullanıcı adımı bilmiyorum. Buna bakıyorum şimdi.
E-mail adresini yaz, açarım.
Aynen.
Kenan.
9055'miş.
Hı.
Şarjörü de var burada.
Tamam.
Ucuz uçak bileti buldum, gidebiliriz.
Nerede şarjör? Oraya mı işaretledin? Ha, tamam geliyorum.
Yeni işaretli. Kenan.
Hı.
Burada da susturucusu var.
Oğlum sen ne güzel adamsın ya.
Parça parça bütün J9'u topladım sana. <laughs>
Yalnız ben o şeye ulaşamadım hala.
Üst katta. Herhalde. Biri o binada, biri yanındaki binada.
Ben burayı sessiz aldım. Sesin döngü yapmasın.
Evet. Döngü mü yapıyor?
Sesin döngü yapmaz da Twitch'i sessiz al.
Aynen.
Safe'te miyiz ya?
Bunu uzun atarım.
Evet.
Kenan o kadar şey buldum. Bir 6x verirsin artık ya.
Bir bulayım vereceğim lan.
He?
Vereceğim. Yalnız şey yok ya.
Bu var bende ya.
Oğlum silahın bütün parçalarını buldum lan.
Eyvallah dedik daha ne diyelim.
Kendim arasam o kadar bulmam yani.
Atıyorum ben de 762'leri ya, ne yapayım burada.
Cheek pad gerek. Bir de dürbün gerek. 4x buldum ben bu arada. 4x bir süre idare eder. Uzaltılmış istiyor musun Taner?
Bana lazım.
Abi bana tabanca
Es
İşaretinde.
susturucusu daha olsa olur varsa. CS şey P18C buldum bir tane. Bir tane daha var la, P18C istiyor mu Taner?
Al. Al ulan al al.
Alırım.
Al.
Buldum buldum. Ona da susturucu da buldum.
Al. Ömrümü yedin ömrümü.
Neyi alayım ya?
Susturucuyu. Onu bul bunu bul. Nedir bu senden çektiğim ya?
Buldum buldum, ben buldum onu, at onu.
Allah çatıya gitmiş ya. Ha buradaymış. Nerede?
Evet bir de kübü Mesut, bir de
Altı.
Abi birinci sıraya bir saniye.
kübüye bul lan.
P18C nerede?
Peki. Oğlum bir cheek pad istedik karşılığında ya alt üstü.
P18C nerede? Tamam.
Oradaydı girişte mi? Gördün mü?
İnsan şurada yani bu kadar malzeme
Aa, burada da
Ha gördüm.
bulmuşum sana.
uzatılmış var, ona gel.
Gördüm gördüm. Tamam.
Gerekirse cheek pad'ini söker bana verir ya.
Uzatılmış işaretledim bak turuncuda.
Gel.
Alo kime diyorum?
He.
Buyurun.
Ne diyorsun?
İnsan diyorum bu kadar malzeme buldum sana. Gerekirse cheek pad'ini söker bana verir ya.
Lan çikpetim yok. Kübuda çikpet mi var?
Pet vermiyorsun sana ayıp.
Lan ne adamsın ya Mesut. Ha buldum çikpet lan, ha gel.
Böyle adam ol.
Taner abi.
Yep.
Kübuya susturucu alayım yalnız.
Ben
Alayım.
İkimiz bir maça girek mi?
Ben girdim ya zaten maça.
M24. Aha da. M24 acaba.
M24.
Ya alamam şimdi ya. Bozdum seti çünkü. Ya 762 topluyorum şimdi.
Buraya çıkılıyor mu sence?
Nereye?
Neyse ben çıkıyorum.
Abi çatılara çok kolay çıkılıyor bu haritada.
Eyvallah.
Biliyor musun?
Hmm, ha, yeter bugün. Hadi görüşmek üzere.
Peki tamam. Görüşürüz.
Nereye?
İyi bak kendine.
Utku görüşürüz. Teşekkür ederiz.
Hadi iyi geceler.
Eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık abi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ağlasın
Kim fişek attı ya?
Ama iyi
Ama öyle böyle atmadım.
6x var burada.
Alacaktın işte, lazımdı. Hafif kabza var. Bir geçici var. Attım.
Niye kimse gelmiyor?
Ateşi sen mi ettin Mesut?
Bilmem. Olabilir.
Birazdan iki takımın arasında kalırsınız var ya, ne gülerim biliyor musun?
Gaz geldi zaten.
Bilmem. O da olabilir.
Ya.
Oğlum arabamız var. Havadan kurtarmamız var. Az gelse ne olur ya.
Izgaramız var, kömürümüz var.
Yakayım şuraya mangalı.
Yak.
Ya burada mutfak da var la, gelin burada yapalım.
Ben şöyle mesire yeri var.
<laughs>
Aa, burada balık tutacağım ben ya.
Siz böyle çıktığınızda bana bir çağrı atmanız mümkün mü abiler?
Şey olsa lan bunda şey kostüm olsa, çizgili pijama.
Çağrı atmamız mümkün değil.
Türkler gelmiş falan.
Oyunda mı?
Telefonu yanıma aldım. Siz çağrı atarsınız da oyundan çıkınca.
Twitch'ten seyret kardeşim.
Yok. Çocuğa bakacağım da o yüzden. 2 dakika.
Tamam sen git bak çocuğuna.
Çağrı atın, hanıma verip geliyor.
Mikrofonunu sessiz al. Oğlum bizi kim izliyor lan? 3 kişi izliyor bizi.
Biri benim.
Araba
Ama isimsiz izliyorum. Giriş login olmadan izliyorum.
Arabayla mı gidelim uçakla mı?
Allah. Keyiflerime göre değişir.
Bakayım alana. Buralara gidelim.
Niye bıraktın da arabayı buraya?
bok gibi araba. <laughs>
<laughs>
Kimin arabası kötü ya.
Sahibinden koy da gitsin.
Almazlar abi.
<laughs>
Oğlum civata mı sandınız Toros'la geldim diye.
PUBG'de az kullanılmış.
Delik deşik.
Bombaya karşı sigortalı.
Bari lastiğini patlatsaydın işte.
Niye ki görev mi var? Niye buradan gidiyorum ki?
Değişeni yok.
Ben şimdi niye buradan gidiyorum? Bu tepenin...
Bak şok tabancası var mı yanınızda?
Yok.
Yok bıraktım ben gördüm ama almadım.
Ya arabaya denemek istiyorum. Arabaya atınca içindekileri toptan şey yapıyor mu acaba?
Oğlum niye buradan gidiyoruz biz? Abi yanlış gidiyorum ben ya.
Çıkamazsın, çıkamazsın. Şöyle geleceğim Mesut. Gel böyle gel.
Ateş ediyorlar. Ateş ediyor arkadan biri.
Çok yanlış geldim. Buranın altından gidecektim ya.
Turuncuyu takip et.
Harita yeni ya. Nereden gideceğimizi bilmiyoruz ki.
Merdiven.
2x'te de ne vururum ya.
Demin dedik dürbün istiyor mu diye.
Ne dedin?
Dürbün istiyor mu dedim. Bir şey demedi. 6x vardı arabanın yanında.
Valla.
Evet.
Evet işaretlemişti. Ben de gördüm.
İşaretledim 6x var diye.
Ben kendim demeyeyim. <laughs>
Atıyor hala. Hala atıyor. Nereye atıyor ki bu ya? Gazın içinde. Üçüncü aşama bir de.
Bottur da.
Önümde duyuyor.
Bir de şey bombası çıkarsalar ilginç olmaz mı?
Hep.
Bak mavi alan bombası olduğu gibi mavi alanın içinde de beyaz alan bombası olsa.
Korusa.
He he. Normal hani gazı dağıtsa.
Gece gece icat çıkarıyorsun.
Aklıma geldi birden.
Aha billahi.
Yani öbür türlü adil değil.
Tepede hep adam oluyor ya.
O zaman hazır.
Ararız.
Pata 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 bitti. Aha.
Oha! Düştüm.
Taner önüme çıkmışsın. Aynı yere mi denk geldik?
Adam da düştü, ben de düştüm. Da beni vurmayın lan.
Kenan arkadakiyle ilgilenir misin?
Nerede lan bunu bir görebilsem.
Arabanın orada bir yerde. Ben Taner'i kaldırayım. Bot mu bu ya?
Olabilir. Kaskım var.
Adam ne oldu?
Taner'i kaldırdım ben.
Tamam da ben bu adamı bu tespit edemiyorum.
Gördüm. Şurada. Şurada.
Bir tane var orada.
İki kişiler.
Bu bot.
Bunu aldım bir tanesini.
Oldu.
O düştü.
Şurada, şurada. Şu ağaçta. Tamam o da.
Arkanızda atan yok.
Vardı. Demin.
Vallahi ben 2 kilo aldım şu anda, bilemedim. Vardı ise de.
Şurada loot vardı Taner. Nerede o?
Alan geliyor hadi. Arabayı alın da gelin.
Gelsin. Gelsin. Alan safe'de gel. Arabayı şeye sok. Kenarda bekle.
Ben arabada değilim. Yok adamlarda ya.
Bu bottu ya bence.
Hı?
Deminki bottu.
Gibi evet.
Taner çok açılma da gideceğiz. Şuraya doğru inelim Kenan bence bak. Şuraya.
Nereye?
Şuraya.
Şu evler nasıl? Yani bir tepe mi orası?
Evlerden daha yüksek işaretlediğim yer.
Tamam oraya gidelim. Önce oradan bakarız bir ortalığa.
Hadi gidelim. Kimse yok zaten burada. Oraya gidelim. Şurada oynanır.
Bakalım. 250 tarafında tepenin arkasında biri vardı.
Hepimiz bir halt ya. Şuradan bir yerden bir atış geliyor.
Geliyor. Ora bize sarabilir. Arada da kalmayalım. Başka yerden de geliyor.
Soldan geliyor.
Sağdan da geliyor. Soldan da geliyor.
Bence 140-145 sola bakalım.
Biz de burada kabak gibi koşturuyoruz. Bak az bitkilerin arasına falan saklanın da öyle bakın.
Ama bura çukur Kenan.
Abi tepede biz hani ne bileyim. Kur mukur demiyorlar sonra. Tepenin tepesi var yani. Aha gördüm adamı. Şu ağacın orada.
Şu derken rengi söylesem ben
Şurada.
Kırmızı. Kırmızı.
tamam. Kırmızı mı?
Evet.
Evet kaçıyor. Durmuyor yerinde bir türlü.
Bot o. O bot.
Taştaki motorla gelmiş bu oyuncudur. Oyuncuyu mu vurmuşlar?
Şurada var.
Buralar.
İşaretinde mavi koşuyor sağa.
Mavi atıyorum.
Burada.
Düştü mü o?
Maviye geliyor bak.
Onları düşürürsek çok iyi olur. Şu Dragonoğlu'yu gördünüz mü?
Sağ koş.
Vay arkadaş ya. Ne oldu lan?
Biri taşta. Taşta biri. Biri şehre koşuyor.
Var mı? Şehirden bize çakacak şimdi bak. Şöyle aşağı doğru ben iniyorum.
Arabayla geçelim mi?
Aynen. 27 saniye kaldı. Geliyorum arabaya. Kenan satmış bizi.
Oğlum iniyorum aşağı dedim ya, şehirdekini kollayacağım. Ne yapacağım şimdi?
3 kişi geliyorlar şehre Kenan.
Ben gene safe'teyim, güvendeyim yani, ben göstermiyorum.
Seni alalım mı?
Gel. Nereye gideceksiniz? Ona göre ben o yana kapatacağım. Adamı görüyorum bak. Gördüm şu anda. Takipteyim ben onu. Evin arkasına geçti. Evi saralım.
Mavide
Ha öbürü de geliyor. Öbürü de geliyor. Öbürü de geliyor eve. İki kişi.
İşaretinde.
Evet. Düşürdüm.
Evet.
Öldüremedim. Düşürdüm. Bomba.
birini de ben düşürdüm.
Aa, beni al, beni al.
Bura temiz.
Düştüm.
Bir saniye Taner, can basmam lazım.
Geliyorum. Geliyorum. Sana orası safe mi?
Adam gördüm ama şey.
Safe safe gel. Gir gir safe diyorum, gir. Vurdum hepsini.
Ben safe bak.
Bura temiz, öldürdüm bunları ben.
Uzakta adam gördüm. İşaret koyacağım şimdi.
Gene bizi basacaklar. Şurada.
Burada işaretimde adam var mavi.
Oha, bomba mı? Bomba yemiş.
Düşürdüm maviyi.
Nerede? Tam olarak.
Oo, iyisin.
Hadi gene iyiymişiz.
<laughs>
Eline sağlık.
Demin Taner var ya, loot'tan ayağa kalksan ölüyordum biliyor musun?
Yes. Yes, yes, yes.
He,
Kafana geliyordu benim mermim.
beynim dağılıyordu.
Tam kafanın üstünde atıyordum ama. Ya gürültü yapma gürültü. Kenan,
Gürültü yapma dedim. Lan.
Kenan bir fotoğrafımı çek ya.
Mesut abi olay üstlenen PKK'lılar gibi pankart açıyor. Kahrolsun.
Kardeşim bir fotoğrafımı çek ya.
Sıkın lan. Çoraplarına sıkın.
Ayakkabın hayırlı olsun kardeşim.
Adam arkadaşını kaldırıyordu. Kaldıranı düşürdüm.
Hı hı.
Ondan sonra da kaldırdığını düşürdüm. <laughs>